Dünyanın bütün çiçekleri. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen yalnızlıkta açarlar. Kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon ovasından açan haşhaş çiçeklerini. Bacımın suladığı fesleğenleri. Koy çiçeklerinin hepsini, hepsini. Avluların pembe entarili hatmisini. Çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben bir köy öğretmeniyim. Bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyorum gönlümde. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerinde. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız. Çiçek getirin.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencileri istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek seni beni, kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek.
Bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin bana. Öğrencilerimi getirin. Getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim.
Ben bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğimiz bahçe yarında kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir. Dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım.
Bütün çiçeklerine diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeydim, toprakta. Yaz, kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.